Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Brawl Stars Championship mücadelesi arkadaşlar. Yine doymadınız o videoya. <laughs> Gene arkadaşlar ama hesaplarımız bitmiyor tabii ki. Efe Squeak hesabına ve ben PisKopaT hesabındayım bu sefer de arkadaşlar. Bu hesaplardan da yani tüm hesaplardan yapalım dedik arkadaşlar. Şu şekilde bu hesapta da arkadaşlar böyle bu karakterleri biliyorsunuz zaten. Şimdi bunlarla hangisini seçeyim? Ben gene Dynamike seçmeyi düşünüyorum. Dynamike'de gene şov yapacağım arkadaşlar. Geçenki videoda yani şov demeyelim de ona yaptım bir şeyler işte arkadaşlar. Gene aynısını yani gene bunu seçeceğim. Bu hesaplarda arkadaşlar fazla karakter olmadığı için seçilecek ne var? Efe ne seçebilir? Aa, Efe'nin annesi falan var mıymış? Onları görmedim ben. Ha, annesi vardı, çıkmıştı aynen. Ne seçebilir? Efe de Byron seçsin. Byron seçsin, hazırımızı verelim. Devam. Aha, Shelly seçti. Shelly ile oynayacak herhalde. Tamam. Arda arda çekiyorum ben bu videolarını. Siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. İzliyorsunuz izliyorsunuz işte, ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Lan. Kaybettik galiba. Lan flash gibi atıyor. Vıj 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 vıj. B. Arkadaşlar bir dakika. Buff falan mı geldi B'ye? Daha hızlı ateş ediyor. Görüyor musunuz? O kadar hızlı ateş etmiyordu sanki. Ya da ben mi anlamadım? B'yi seçeceğim o zaman ben. Öldürdüm ama. Tamam, biz öndeyiz. Ha, önde değilmişiz. Öndeyiz sandım. Ya nasıl değmedi? Öldüm. Efe'nin Shelly seçmesi biraz garip oldu çünkü neden Shelly yani? Brock falan seçseydi. Ya Squeak de arkadaşlar en kötü gizemlerden biri, artık sevmemeye başladım. Çünkü hiç güzel bir karakter değil. Öldüremiyorsun. Yapışmıyor yani. Yapışkan bir savaşçı yani, yapışması gerekiyor ama vuruşlarının hiçbiri yapışmıyor bakın arkadaşlar gerçekten.
Bu maçı kaybettik. B'yi seçeceğim çünkü arkadaşlar görüyorsunuz B'ye buff gelmiş. Herhalde denge değişikliğinden şeyden gelmiş. Daha hızlı ateş ediyor artık. O da güzel olmuş aslında yani. Güzel olmuş diyorum. Kötü olmuş çünkü zaten oyundaki en güçlü destansı yani. En güçlü destanslardan biri. Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. B vardı değil mi? Aynen. B olması çok iyi olmuş bu hesapta da. Herhalde şu haberlerde falan yazıyordur ama video dışında ben okurum unutmazsam. Şöyle bal şerbetime sinirli kovan. Tamam. Bu şekilde oynayalım. Bu arada Efe, arkadaşlar Efe Kolon'un Raf'ın yeni aksanı bilmediği için şu anda birincisini seçti şu an. Fark ettiyseniz. Şey yapmayın. Yani işte şey yapmayın, çaktırmayın demek istedim. Şu an anlamaya çalışıyorum. Yani şey mi? Hızlanmış mı? Ya beni de iyileştir. Ben de istiyorum. Gerçekten arkadaşlar aksesuarını bilmiyor şu anda. Yoksa onu seçerdi %100 yani Efe. Nasıl değmedi ya? Onu ben alsaydım neyse. Şöyle ben bir kendimin canını arttırayım. 4000 yaptım. Hayır. Tamam. Öleceğim. Ya ben alayım onu ya. Bana versin şu şeyi. Ama neyse iyi gidiyoruz. Oh kazandık arkadaşlar, tamam. Açalım hızlı bir şekilde. Bir ile devam edeceğim. Hazır. Ya gördü ya. Arkadaşlar şu an aşırı sinirim bozuldu. Keşke videodan önce yapsaydım şu Efe'ye. Gördü şu an, fark etti arkadaşlar yeni aksesuarları. Neyse yapacak bir şey kalmadı. Artık oyundaki bir sonraki aksesuarları şey yaparım.
Yanıma gelsene benim. Oh tamam. Ya üstte ne yapıyorlar ya üst katımız? Aa, öleceğim. Ya Sukek başka biri herhalde. Yoksa kuzenim böyle yapmazdı. Baksanıza canımı doldurtmuyor. Şu an o aksör görmesine gerçekten çok üzüldüm. Ya tüm aksesuarlarım boşa gidiyor benim de be. Spike kaktüsünü koydu. Oh be, sonunda bana verdi. Akıl etti Efe bana vermeyi. Biraz can kasıyorum şurada. Lan öldük hepimiz bir anda. Kaybetmeyelim bakın. Ve tamam, maç bizdedir. Hemen kutularımızı açalım. Tamam, burada buna bir tıklayayım da soru işareti gitsin. Devam edelim. Tamam. Savaşçı seçiyor. Değiştirecek herhalde. Dynamike tamam. Dynamike o seçsin. Bu sefer de. Olsun. Tamam, ölebilirim. Tamam. Ya Bean'in aksesuarı kötüymüş. Ben bu aksesuarı hep istiyordum ama yani o kadar da güzel değil açıkçası.
Tamam, yok bir şey. Sinirlendik mi? Hayır. Ya hepsi klona gitti. Lanet pislik klon. <clears throat> Ya bir dey artık şu Mike'a bir dey. Öl he. Tamam. Ve yine zafer bizde ve emojiyi arkadaşlar tüm hesaplardan aldık neredeyse. Bir tek ana hesabında alamadık. Onun için çok üzüldüm. Tamam, olsun. O zaman ne yapıyoruz? Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Gene şu anda arkadaşlar biz bir mağlubiyetimiz mi var? Ha, ilk zafer miydi? Hatırladım şimdi. Elmas kapmacada ne seçebilirim? Search bu hesapta yok, değil mi? Olsa seçerdim. Ne seçebilirim ya? Gördünüz ne seçtiğimi. Gölge desteğini de seçtim, tamam. Oyun sesini duysanız sessizlik olmaz arkadaşlar ya. Herkes illa Edgar mı seçmek zorunda bu haritada ya? Ya ultim bir olacaktı. Hepsini bir öldürecektim. Çekecektim pardon. Üçünü bir araya toplanmasını bekleyeceğim hep böyle.
Oh mis. Oh mis. Kaç. Kaç. Arkadan gölgeyi de bıraktım. Bir tane daha gölgeler bırakalım. Onları öldürmek zorunda kalsınlar. Oh, mis gibi. Tamam. Bu arada ben hangi yıldız gücünü seçmişim ya? Şu şeyi mi seçmişim? Büyük kutumuzu alalım bu arada. Şöyle. Bir kere de iyileştiren gölge seçelim. Hep arkadaşlar şeyi seçiyorum. Onu kendi tarafıma atarım olmazsa son zamanlara doğru. İyileştirir bizi. Ne yazıyor? Bakalım. Hadi bakalım. Bakın ne yazacak Efe. Penny çıktı. Aa arkadaşlar. Penny çıkmış. Oha, ben de başka bir şey yazacak sandım. Büyük kutudan Efe arkadaşlar Squeak hesabına Penny çıkartmış. Keşke görebilseydiniz Penny. Buradan da gördük zaten. Bir tek zaten o hesaba çıkmayan Penny'ydi ama hak etmiyor o hesap. Hak etmiyor derken ne hak etmiyor? Çünkü aşırı 4000 kupalık ve bir sürü karakteri var neredeyse. 3 gizemlisi var. Oyunun adalet sistemi böyle arkadaşlar. Karakter çıkartma sistemi gerçekten. Kaç yıllık oyun, ne kadar herkesin oynadığı bir oyun ama karakter çıkma sistemi aşırı kötü yani. Çok sevmiyorum karakter çıkartma sistemini. Kupaya göre olsa karakter çıkartma sistemi aşırı iyi olur zaten ama neyse. <laughs> Yani ama bize çıkması tabii ki iyi ama benim ikinci hesabım yani gene onda gene var ama bir gizemli var yani. Olsun. Bak tarayayım ya ben. İlla ki tara gelmesi lazım karşıya. Ya gitsene. He. Şurayı bir bundan atacağım. Tamam, ultim doldu ya, yeter o bana. <laughs> Şu an taktik yapmaya çalışıyorum ama. Ya neyse. Bu maçımız mağlubiyet diye düşünüyorum ben. %100 mağlubiyet. Bu arada şu kulaklığı da bir dakika. Heh, buraya atayım ki bizi iyileştirmesi için arkadaşlar attım. Ama onu durdururlar mı? Durdurmazlar.
Neyse. Olmazsa arkadaşlar burada bitirelim videoyu. Neden bitirelim bilmiyorum. Bir dakika. Mağlubiyetimiz bitti değil mi? Aa, bir tane daha kalmış. Tamam. Bir tane daha oynarız tabii ki arkadaşlar. Ne seçsem? Hadi Stu'nun aksanı gördü Efe zaten. Seçeyim. Şu an elimden geldiğince iyi oynamaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar Stu arkasına ateş çıkarttı. Ama <laughs> Amber'ın şeyi yanmadı. Aşırı saçma. Ateşler yanıyor ama Amber'ın ultisi yanmıyor oradan. İlla onun vurması gerekiyor yani. Bir aksesuarımızı kullanalım, ne dersiniz? Lan! Nasıl kaçamadım oradan? Üf, kaybettik ya, neyse. Bu mağlubiyetimiz de oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok maalesef. Orada bir tane de şey var. Öldürdü, tamam. Ama onu yaşatırlar mı Nani orada? Hayır. Aa! Bir dakika. Kazandık.
Ve çok güzel arkadaşlar. Kaybettik sandık, kazandık ama arkadaşlar. Bir büyük kutu daha oldu. Alalım büyük kutumuzu da. Çıkmıyor bir şey. Devam edelim. Şu an arkadaşlar o kadar şampiyon mücadelesi oynamaktan sıkıldım arkadaşlar gerçekten. Biz bütün hesaplarda oynadık resmen, şu an o kadar sıkıldım ki konuşmuyorum yani. Video çekmekten sıkıldım. İlk defa böyle bir şey oldu. Video çekmekten sıkıldım gerçekten arkadaşlar yani. Şu an 4 tane video çektim arda arda. Sıkıldım artık şu şampiyon mücadelesini oynamaktan ya. Efe şov yapıyor bakıyoruz da arkadaşlar. Bakıyorum da Efe şov yapıyor. Ya hayır, aksesuarım boşa mı gitti? Lanet. En sevmediğim şey de bu arkadaşlar. Yani şey değil de en sevmediğim şeylerden biri. Neyse artık mağlubiyetimizi aldık. Yapacak bir şey yok. Bu şekildeydi video. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Görüyor musunuz? Şu an ben Emz olsaydım arkadaşlar orada yaşama ihtimalim %0,00000 sonsuz 0,1'di arkadaşlar yaşama şansım. Yapacak bir şey yok ama arkadaşlar 20 dakika oldu video arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gene yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Hoşçakalın, kendinize bakın. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepsini seviyorum. Hoşçakalın. Bu hesabı verme işleminde canlı yayınlarda yaparız. O zaman bay bay.